Kardeş şuradan bir tane versene.
Was?
Bir tane sandviç dedim.
Ach so.
Zo değil, sandviç.
Zwei Mark, zwei.
Burada yazmak bir mark.
Nein, ein Mark, zwei Mark, zwei.
Bir mark.
Zwei Deutsche Mark.
Ha, anladım. Almanlara bir mark, Türklere gelince iki mark.
Ha, ja, ja.
Sen şimdi o sosisleri al, çevir çevir de, tövbe estağfurullah. Anana da selamımı söyle, dedelerimizi iyi tanır.
Ah, e, Türke, komm, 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 ein Mark, komm, komm.
Nein! Siz bizi çok ararsınız, hadi eyvallah.
Tschüss.
Ne dedin, ne dedin?
Tschüss.
Sana çüş ulan! Dur.
Spaß, Spaß, meine Liebe.
Ya bu sahiden vuruyor bana.
E, şaka şaka.
Gene vuruyor be.
E, şaka vurmak şaka.
Aa, ben başlarım böyle şakada.
E, ne yapmak sen? Yok vurmak.
Bu da sana şaka. Onunki can da bizimki patlıcan mı? Dur bak, kendine gel oğlum. Ne oluyor ya? Aa.
Gel.
Al sana bak. Dikkat et. Bu da nereden çıktı be? Ne şönü ya?
Bravo.
Sen karışma lan! Dur bak, fena olacak. Oğlum dikkat et, fena olacak bak. Sonunu iyi görmüyorum bu işin ha.
Ne yaptı sen? Vurdu patron.
Türk vurdu. Al.
Dökün lan! Bana bak, yetti! Ulan eşyole çek dursana! Bak bak bak!
Git geri çevir panzerleri, yoksa yakacak kendisini.
İyi gırgır be! Çok hoşuma gitti ha! <laughs>